Bugün Bolu Pazarı'nda balık tezgahlarının önündeyiz. Bu hafta havalar mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği için tezgahlarda hamsi çok az yerini aldı. Yani geçtiğimiz hafta hamsi 150 TL'ye satılıyordu. Bu hafta ise sınırlı sayıda olan hamsi 250 TL'ye tezgahlarda yerini aldı. Vatandaşlar da tezgahlarda hamsinin olmadığını görünce şaşkınlıklarını gizleyemediler ve istavrite yöneldiler. Geçtiğimiz hafta 150 TL'ye satılan hamsi sınırlı sayıda bu hafta 250 TL'ye tezgahlarda yerini aldı. Hemen sizlerle diğer balık ürünlerinin de fiyatlarını paylaşayım. Şu an Bolu Pazarı tezgahlarında alabalık 80 TL, kaya levrek 500 TL, Norveç somon 750 TL, deniz çupra 500 TL, deniz levrek 500 TL, Karadeniz çupra 350 TL, Karadeniz somon 320 TL, Karadeniz levrek 350 TL, palamut 100 TL, sardalya 150 TL, uskumru 200 TL, istavrit ise 200 ile 150 TL arasında değişiyor. Mezgit ise 200 TL'de pazar tezgahlarında yerini aldı. Evet, bugün vatandaşın gözdesi hamsi olmadığı için istavritle uskumru diyebiliriz. Nasıl buldun balık tezgahlarını?
Gayet güzel. Bilmiyorum. <laughs> Ben fazla anlamam balıkçılıktan.
Bu hafta hamsi çok tezgahlarda yer almadı abi hava şartlarından dolayı.
Evet. Şu hamsi şey ne bu? İstavrit. Taze bunlar, taze taze. Gayet taze, iyi.
Sen de istavrit mi aldın abi?
Yok, ben başka bir şey yok.
Sen bakıyorsun şu an.
Bakıyorum, alacağım bak. Bakıyorum fiyatlara işte.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar geçen haftaki gibi normal. Aynı geçen hafta da böyleydi. Bu hafta da böyle.
Sen hamsi olmadığı için istavrite yönelecek gibisin abi sanki.
Ben şimdi hamsi alırdım ama hamsi yok. Hamsi olmadığı için ya istavrit alacağım veya mezgit alacağım. İkisinden birisini.
Nasıl buldun tezgahları?
Rakamlar açıcı değil, iç açıcı değil. Karadeniz'de balık çok diyorlar ama bu tezgaha geldiği zaman maalesef
Ya bildiğin gibi abi, balık biraz günlük olduğu için havalar mevsim normallerinin üstünde seyrettiği için şu an hamsi bulunmuyor.
bulunuyor. Ben balıkçıların kullanmış olduğu cihazların pazarlamasını, tanıtımını yapıyorum. Bütün Türkiye sahillerinde. Hamsi orada çıktığı zaman tezgaha gelesiye kadar dört el değiştiriyor. Orada en fazla verdiği fiyat şunun yazıhaneci 50 lira kilosu. Ama tezgaha geldiği zaman 250 lira. Bunun çözümü ne olacak?
Bu hafta neredeyse yok gibi bir şey ama.
Yok, yok. Ereğli var. O da Ereğli yağlı balık olduğu için kimse yanaşmıyor. Karadeniz'in hamsisinin özelliği fazla yağ değil. Kar suyunu fazla aldığı için. Şu mevsimde halen avlanıyor orada. Yem fabrikasına çalışıyorlar. Kaldırdığı zaman 50 ton hamsi kaldırıyor bir kaldırışta. Yem fabrikasına. Yem fabrikasına veresiye kadar vatandaşa verseler de ucuz ucuz ise daha iyi olmaz mı?